Merhaba arkadaşlar. yirmi yedi Eylül iki bin yirmi iki Salı günü bir güncelleme geliyor. Büyük ihtimalle G M T kazancı başlayacak. Yani artık StepN'da yeni bir devir başlıyor. Bakalım nasıl olacak, neler olup bitecek, ne kadar G M T kazanılacak. E, hepsini göreceğiz. Ama ondan önce çok fazla soru geliyor. E, G M T kazanmak için ne lazım, nasıl G M T kazanabilirim vesaire gibi. Onunla ilgili bildiğim kadarıyla size bir hemen, e, sunum hazırladım. Hadi bakalım ne alacak, nasıl olacak, G M T nasıl kazanılacak? G M T'yi kimler kazanabilir? Arkadaşlar otuzuncu level bir N F T ayakkabısı olan herkes G M T kazanabilecek. Yani eğer N F T ayakkabınız otuzuncu level'sa G M T kazanmaya hak kazanıyorsunuz. G M T kazancı başladıktan bir süre sonra Rainbow ayakkabılar çıkacak. Ee, ve Rainbow ayakkabısı olan, Rainbow N F T'si olanlar da G M T kazanmaya başlayacak. Sonuç olarak bir ayakkabısı, yani iki enerjisi olan en az ve ayakkabısı otuzuncu level'da olan herkes G M T kazanabilecek. Peki bu gökkuşağı ayakkabılar ne zaman gelecek? Önce biraz şirket, e, klasik ayakkabılarla G M T kazancını görmek istiyor. Hem oyuncuların hepsinin G M T kazanmasını istiyorlar. Daha sonra, e, ilerleyen zamanlarda Rainbow Shoe'lar çıkacak. Peki bu Rainbow ayakkabılar, gökkuşağı ayakkabılara nasıl sahip olacağız? Gökkuşağı ayakkabılar için beş tane ayakkabıyı yakıyoruz ve bir tane gökkuşağı ayakkabı çıkma şansı oluyor. Kesin değil, çok düşük bir ihtimal ama gökkuşağı ayakkabı çıkanlar da çok ciddi miktarda G M T kazanacak. Çünkü çok az gökkuşağı ayakkabı olacak. Peki G M T kazanç mekaniği nasıl olacak? Yani nasıl mining edilecek? Şimdi tek bir G M T mining havuzu var. Herkes bütün ağlardan, yani hem B S C ağından hem Ethereum ağından hem Solana ağından herkes aynı havuzdan alacak G M T'yi. Dakika temelli bir blok ayrıştırıcı olacak. Yani her dakika bir blok ayrılacak ve o blokta o anda kaç kişi yürüyorsa ve onların konfor puanına göre çıkan G M T paylaşılacak. Mesela diyelim ki bin G M T var o blokta. O bloktaki bin G M T'yi o an yürüyen yüz kişi, e, konfor puanına göre bölüşecek. Peki G M T'nin fiyat beklentisi ne? Yani G M T bu kazanç mekaniği ortaya çıktıktan sonra artar mı düşer mi? Açıkçası bunu bilmek çok zor. G M T sınırlı arza sahip bir coin. Ama aslında gördük ki piyasada arz miktarından ziyade insanların davranışları, insan psikolojisi, çok daha önemli. Yani bir panik ortamında birden çökebiliyor coinlerin fiyatları. Bir güven, daha güvenle ilgili bir sorun olduğunda, şirketlere güven azaldığında ya da coin'e güven azaldığında çok ciddi düşüşler olabiliyor. Aynı şekilde güven or-, güven ortamı oluştuğunda ya da işte o insanların, e, o uygulamaya bakış açısına göre, e, coinler stabil kalabiliyor, artabiliyor, bir hype oluşabiliyor. G M T'nin dolayısıyla bir fiyat beklentisi yapmak çok zor. Tamamıyla kullanıcıların neler hissettiğine bağlı olarak göreceğiz nasıl olacağını. G S T nasıl etkilenecek bundan? Onu da göreceğiz. Aslında StepN yöneticilerinin G M T kazanımını öne çekmelerinin sebebi G S T'nin üzerindeki baskıyı da azaltmak. İnsanlar otuzuncu level'a çıksınlar, ayakkabı yaksınlar, e, vesaire diye G M T kazanımı geliyor. Bakalım nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. Bundan sonra neler olabilir? Bundan sonra G M T kazancına bağlı olarak aslında çok şey olabilir. Yani ciddi bir G M T kazanımı olursa insanlar level atlatmaya başlar ayakkabılarını. Hatta gökkuşağı ayakkabılar çıktıktan sonra ayakkabı yakımı artar. Böylece floor fiyatlar yükselir. E, G S T'lerin yanma hızı artar. Ve oyun ekonomisi tekrar yavaş yavaş canlanır diye düşünüyorum. Tabii şu anda ayı piyasası, her şey çok pamuk ipliğine bağlı. Yani neler olacak göreceğiz. Net bir şey yok ortada. Yaşayıp öğreneceğiz hepsini. G M T kazanımı böyle arkadaşlar. Hemen özet geçmek gerekirse bir tane ayakkabı yetiyor. otuzuncu level olması gerekiyor. Konfortunuz ne kadar yüksekse o kadar kazanıyorsunuz. Sorularınız olursa lütfen yorumlara yazın. Oradan devam ederiz.